Şimdi ben gıda deyince soruyu tam anlayamadım. Şimdi bu kesilen etlerin hangi durumda helal olacağı, hangi durumda haram olacağı konusu bir ihtilaf konusu fıkıhta.
Aynen.
Nasıl? Yani mesela diyelim ki ben kendi adıma söylüyorum bunu. Bir et, bir hayvan Allah adına kesilmişse, Allah'ın adı anılmışsa, bir puta kesilmemişse eğer, kesenin kimliğinin benim için önemi yok. Yani bunu bir Hristiyan da kesse, bir Yahudi de kesse, bir Budist de kesse, bir müşrik de kesse ben bu etten yerim. Neden? Çünkü şeriatın delilleri arasında bunun haram olduğunu gösteren sahih ve sarih bir delil yok.
Kesilen bir hayvanın helal olabilmesi için öncelikli şartlardan birisi kesen kimsenin Müslüman, tevhid ehli birisi olmasıdır. Nitekim Allah Azze ve Celle ayet-i kerimede İlla ma zekkeytum buyuruyor. Yani ancak sizin kestiğiniz hariç. Rabbimiz bazı hayvanları zikrediyor. Boğulmuş, vurulmuş, yuvarlanmış, boynuzlanmış, yırtıcı hayvanların yediği ve bu hayvanların daha canlarını vermeden önce Müslümanlar tarafından kesildiği zaman bunları yemenin caiz olduğunu, haram olmadığını zikrediyor. Burada hitap Müslümanlaradır. Sizin kestiğiniz kelimesinden kasıt da siz Müslümanların kestiğidir. Yani siz Müslümanlar kestiniz ise bu helaldir. Burada istisna ile tekitte bulunulmuştur. Yani illa ma zekkeytum. Ancak sizin kestikleriniz müstesna. Yani ancak siz Müslümanların kestiği helaldir manasına geliyor. Burada bir mutlaklık var. Malum olduğu üzere mutlak tabir ancak mukayyet tabir ile kayıt altına alınır. Bu mutlaklık ise şu ayet ile kayıt altına alınmış. Yani ancak sizin kestikleriniz müstesna ayetindeki mutlaklık şu ayet ile kayıt altına alınmış. El yevme uhille lekumut tayyibat. Bugün temiz şeyler size helal kılındı ve da'amul lezine utul kitab hillul lekum. Kitap ehlinin taamı sizin için helaldir ve da'amukum hillul lehum. Ve sizin taamınız da yiyeceğiniz de onlar için helaldir. İbn Abbas buradaki taam kelimesi yani onların taamı yani onların kestikleri hayvanlardır şeklinde tefsir etmiştir. Böyle demiştir. İbn Kesir de bu ayetin tefsirinde şöyle demiştir. Ayetin mefhumu muhalifi onların dışındaki dinlerin sahiplerinin kestiklerinin taamının helal olmadığıdır. O halde Müslümanlar için ancak kendi kestikleri ve ehli kitabın kestiği helaldir. Müslümanların ve ehli kitabın dışında kalan mecusi, puta ve türbelere tapanlar, Hindular ve bunun gibi diğer dinlere mensup olan kimselerin kestikleri ise haramdır. Çünkü onlar kitap ehlinin dininden değildir ve bu kimseler için ehli kitabın hükmü de sabit değildir. Ve ayetin mefhumu da onların dışındakilerin kestiklerinin haram olduğu üzerinedir. Muteber ilim ehli, ehli kitap hariç kafirlerin kestiklerinin üzerine Allah'ın ismini zikretmiş olsalar bile yenilmeyeceği mezhebi üzerindedir. Bunu kabul etmiştir. Mecusilerin de kestikleri hayvanların yenilebileceği konusunda cizye meselesinde olduğu gibi ehli kitap konumunda olduğunu söyleyenler olmuşsa da bu batıldır. Nitekim Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den zikredilen bir hadis var, nakledilen. Diyor ki siz Farslar arasında konakladığınız zaman, onların yanında bulunduğunuz zaman, et aldığınız zaman bir Yahudi veya Nasrani yani Hristiyan ise aldığınız kimse eti yiyin. Eğer onu bir mecusi kesmişse yemeyin. Yine İbn Mesud'dan nakledilen bir rivayet var. Diyor ki İbn Mesud, ancak Müslümanların ve kitap ehlinin kestikleri hayvanları yiyin. Bu Said bin Mansur'un süneninde geçiyor. İbn Abdilber İstizkar adlı eserinde şöyle demiştir. İlim ehli kitap ehlinin kestiğinin yenileceği konusunda icma etmiştir. Kurbanı keserken Allah'tan başkasının ismini zikretmedikleri sürece Allah'ın ismini zikretmeseler de böyledir. Yine mecusi ve vesenilerin yani putlara ve türbelere tapanların kestiklerinin şayet Allah'ın ismini zikretseler bile yenilmeyeceği konusunda da icma etmişlerdir ilim ehli yani. Mecusilerin kestiğinin yenilmeyeceği birçok ilim ehlinden nakledilmiştir. İbn Musayyeb, Ata, Said bin Cübeyr, Mücahid, Abdurrahman bin Ebi Leyla, Nehai, Abdullah bin Zeyd, Zuhri, Malik, Sevri, Şafi, Ahmet, İshak böyle demiş. Yine Rey ashabı da aynı şekilde böyle demiştir. Şeyh Abdurrahman bin Hasan bin Ali Şeyh ise şöyle demiştir. Asli kafirin ve mürtedin Allah'ın ismini zikretmesi muteber değildir. Çünkü onların amelleri batıldır. Kurtubi de tefsirinde şöyle demiştir. Alimler şaz kalan kimse hariç mecusilerin kestiğinin yenilmeyeceği ve onlarla evlenilmeyeceği konusunda icma etmiştir. Çünkü onlar alimlerin katında meşhur olan görüşe göre ehli kitaptan değildirler. Yine İbn Kudame de şöyle demiştir. Ebu Sevr onların avlandıkları ve kestiklerini peygamberin şu hadisi sebebiyle mubah görmüştür. Sunnu bihim sünnete ehlil kitab. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki onlara Yani cizye konusunda kitap ehlinin hükmünü uygulayın. Yani mecusilere. Yani buradan çıkarılan hüküm cizye ehlinden nasıl sayıldılarsa mecusiler, o halde kestikleri ve avladıkları da aynı Yahudi ve Hristiyanlarınki gibi mubahtır. Bu ise icmaya muhaliftir. Yine aynı şekilde onların kestiğini caiz görmeyen sahabeden birçoğuna da muhaliftir. Mesela İbn Mesud, İbn Abbas, Ali ve Cabir radıyallahu anhu gibi. İmam Ahmed diyor ki bidat sahibi kimse müstesna, buna muhalif kimseyi bilmiyorum. Yine İbn Teymiye de şöyle demiştir. Mecusilere gelince onların kestikleri yenmez ve onların kadınlarıyla evlenilmez. Şayet Allah'tan başkası adına kesilmiş ise kesilen hayvan dini ne olursa olsun, ister kendini İslam'a nispet etsin, ister Hristiyan ve Yahudi olsun, o etten yemek haramdır. Çünkü Allah Azze ve Celle birçok ayette bunu haram kılmıştır. Ve mâ zubihe alen nusub, dikilmiş putlar adına kesilenler haramdır diyor Allah Azze ve Celle. Yine ve mâ uhille li gayrillahi bih, yani Allah'tan başkası adına kesilen hayvan haramdır. Yine ve lâ te'kulû mimmâ lem yuzker ismullâhi aleyh ve innehu lefısk. Allah Azze ve Celle buyuruyor ki üzerine Allah'ın ismi anılmamış olan hayvanlardan yemeyin çünkü bu gerçekten bir fısktır. Bu ayet Allah'tan başkası için kesilen şeyler üzerine hamledilir. Aynen şu ayette olduğu gibi fekulu mimma zukire ismullahi aleyh. Üzerine Allah'ın ismi zikredilmiş olan hayvanlardan yiyin. Şayet kesmeye ehil olan bir Müslüman Allah'ın ismini anmayı unutursa bu hayvan helaldir. Yine ehli kitap Allah'ın ismini zikretmese bile Allah'tan başkasının ismini zikretmediği müddetçe kestiği helaldir.